Beşiktaş'ın lehine ne olursa olsun hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum.
Bir durum çıkmaz yani buradan.
Hiçbir şey çıkacağını düşünmüyorum. Gelecek adına da umutlu bir tablo görmüyorum. Yani Rafa Silva da tabii ki ya Beşiktaş, koskoca Beşiktaş'tan bahsediyoruz. Tabii ki Rafa Silva Beşiktaş, Rafa Silva ile doğmadı, Rafa Silva ile büyümedi, Rafa Silva ile bir yere erişmedi ama ben şundan bahsediyorum. Takımın en önemli parçası bir şekilde o şeyin dışına çıkıyor. Ya en önemli parçası olması yanlıştı. Sene başında, geçen yılda, bu yıl düzen içerisinde.
Bütün bu hadiseleri gözetmeden koştur koştur alınması
Yani ya onlar yanlıştı ki çok düşünmüyorum onları yanlış
ne işe yarayacak ya Baver yazıyorsun.
bulan olduğunu.
Noteri getireceksin. Sakat, hastayım diyor, sakatım diyor, ayağım ağrıyor diyor.
Sen o takımın en önemli parçası olarak gözüken kişiden <laughs> aklıma böyle sözler geliyor.
Ne kolay mı zannediyorsunuz ya bunları?
Rafa Silva için o etraf dediğimiz şey var ya, o etrafta söylenmiş sözler geliyor aklıma. Duyduğumuz şeyler geliyor yani. Bu planlıydı da demek istemiyorum da yani bu yaşanacağı çok belli bir süreçti ve buna rağmen bunların herkes tarafından görmezden gelinmesi bekleniyor. Burada tek kaybeden Beşiktaş oluyor.